Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin en köklü şirketlerinden biri olan Selçuk Ecza Deposu'nun hisselerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu videoda hem teknik hem de temel analizini yaparak şirketi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Günlük grafiğe baktığımızda hissenin zirvesinden yüzde yirmi aşağıda fiyatlandığını görüyoruz. İndikatörler al sinyali vermiş durumda. Mutlak fiyat osilatörü de sıfır çizgisi üzerinde al sinyalini destekliyor. E M A bulutu indikatörüne baktığımızda ise fiyatın bulutun üzerine çıktığını fakat hala bulut renginin sarı olduğunu görüyoruz. Bu da net bir yükseliş trendinin başlamadığını gösteriyor. altmış altı üzerinde kapanışlar devam ederse yükseliş trendinin devam etmesi beklenir. Hissenin dolar bazlı grafiğine baktığımızda yine benzer bir tablo görünüyor. İndikatörler al vermiş durumda. Hisse bu zamana kadar en fazla iki buçuk dolar seviyesini görmüş. Şu anda bir nokta yetmiş dört dolar seviyesinden fiyatlanmaktadır. Fibonacci direnç seviyelerini incelediğimizde altmış sekiz virgül doksan beş direnç seviyesinin geçilmesi durumunda yetmiş altı virgül sıfır beş direnç seviyesine kadar yükselmesi beklenir. altmış dört seviyesinde de güçlü bir destek seviyesi olduğu görülmektedir. Peki endekse göre performansı nasıl? üç Eylül iki bin yirmi dört tarihinden itibaren endeksin üstünde bir performans izlediğini görüyoruz. Yani piyasanın genel hareketine kıyasla daha güçlü bir görünüm sergiliyor. Gelelim işin temel tarafına. Selçuk Ecza Deposu öz kaynaklarını, toplam aktiflerini, satışlarını ve karını düzenli olarak artıran bir şirket. Son çeyrek bilançosuna baktığımızda satışlarını ve çeyreklik net karını arttırdığını görüyoruz ve bu da hisse fiyatında olumlu bir etki etmiş durumda. Evet, bugün Selçuk Ecza Deposu hissesini teknik ve temel açıdan detaylı bir şekilde inceledik. Eğer bu analiz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bol kazançlar.